Arkadaşlar şimdi ne oynuyoruz çocuklar?
Sandalye kapmaca.
Sandalye kapmaca. Müzikli mi oynayalım? Peki o zaman hepiniz ayağa kalksın. Müzik durunca. Haydi bakalım. Haydi. Haydi bakalım. Oyna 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 hadi. Devam devam güzel. Yerden. <laughs> Yolda kaza oldu. Durdu. Cihat kap, Cihat kap. <laughs> Kim kaldı? <laughs> Efe. Efe çıkıyorsun yavrum. Bir tane sandalye eksiliyor. Hadi bakalım.
Şöyle oluyor.
Şöyle koy bakalım sandalyeyi. Şöyle benim yanıma koy. Şimdi devam ediyoruz. Hadi. Efe sen oynamaya devam edebilirsin bu arada. Fersa Fersa.
Oturuyor.
Bıraktılar uçurumdan aşağı. Görmediğimiz hiçbir şeyin sonucunda ne olacak?
Anne Yusuf oturuyor. Oturuyor.
Alçak su verdiğin o güllerin bir gecede solacak. Bitirir gençliğini kuru yarasını otur.
<laughs> Cihat. Tamam Cihat devam etsin. Sandalyenin birini çıkartalım. Ne yapalım? Çünkü Cihat durmayacak. Berra bir tanesi kalsın. İkisi kalsın yani. Haydi devam. Normalde Cihat çıktı arkadaşlar. Ama ağlayacağı için devam ediyorlar. Hadi ama rap müziği çalıyor, ona göre oynayın. İşte yerden. Sen de Fers.
İlk önce ben oturdum.
Evet, ilk önce Berra oturdu. Elvin ve Elvin çıktı. Berra ve Yusuf, evet. Bayağı çekişmeli. Hadi devam. Ne Fersa Fersa.
Anne bundan sonra şunu açalım. Şu korona şarkısıyla devam edelim.
Yaralarını kapattı sanma sözünü de derin.
Hadi şimdi müzik.
Ben kazandım.
Aa, Berra kazandı.
Hadi başlayalım.
Tebrik ediyorum Berra'yı. Bu oyunun kazanı hadi. Evet.
Korona. Eyvah.
Hadi oynayın. Korona. Koronayı neyle yeneceğiz?
Kolonya.
Ellerimizi kaç dakika yıkayacağız? Saniye.
Kolonya ile hemen döküyorum elime.
Devam.
Neyse dökeyim.
Tatilde bomboş bir görsen halimi keşke. Kolonya bir mucize çok sür atlatsam bir seni.
<laughs> <laughs> Yusuf kaldı bu sefer.
Yusuf bir sandalye çıkartalım.
Oh oh.
Hadi.
Çıkıyorum parka geri çağırıyor anam. Arada bir hapşırıyor özelin ama. Sakladım maskenin en
Tamam.
<laughs> Oo. Hadi devam. Sandalyenin birisi çıktı.
Aa, bunu biliyorum burayı.
Haydi bakalım devam. Müzik.
Lay, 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 lay.
Haydi. Şu an oyunda Elvin, Berra ve Yusuf kaldı.
Ebe ya, ebe.
Ay pardon, Yusuf elendi. Efe abisi kaldı.
Abi, Efe abi kazandı.
Hadi oynayın bakayım.
Gözlerime bak, bu kez yalan söyleme. Gözlerime bak, yalan yalan söyleme. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime. Hadi. Efe söylüyor.
Devam Elvin. <laughs> Berra çıktı. <laughs> Devam. Haydi bakalım. Gözlerin ela çünkü gözlerin ela. Yardım et, yardım et, yardım et. Hadi şarkıyı söyleyin bakayım. Elenenler, oyun dışı olanlar burada. Gariplerim. <laughs> Senden geçemiyorum. <laughs> Güzeli. Hadi. Bitti. Bravo. Kim kazandı? Bu sefer de Elvin kazandı. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bu oyunu oynadığınız için. Ne diyoruz?
Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye.
Oyun kanalınızın adı ne?
Oyuncak
Kutu 27.